Niye yerinde değilsin sen?
Abi ihtiyaç molası vermiştim. Dilsiz devraldı.
Ne yaptınız?
Abi aynen tahmin ettiğin gibi oldu vallahi. Kaçmaya çalıştı. Aldık odasına geri koyduk.
Niyetini okumak için kahin olmaya gerek yok oğlum. Madem ciddiyetimizi anlamadı anlatacağız. Verdiği sözün arkasında durmak neymiş öğreteceğiz. Dur bakayım sen. Şimdi başlıyoruz ha.
Şöyle belli etmeyecek bir şeyler giy. Handan'dan da, Vildan'dan da uzak dur. Hele Ferhat'ın yanına hiç yaklaşma. Ah, bu gece nikah olmasa ben seni bu odadan bile çıkarmazdım. Kız. Kız bu ne? Bu ne kız? Ha? Bunlarla mı kandırdın beni? Ben de diyorum ki nasıl anlamadım. Ama işte insan konduramıyor. Evladı yapmaz zannediyor. Ama bilsem o evladım sandığım aslında koynumda beslediğim bir yılan. Sen bu akşama kadar bana o karnındaki babasının kim olduğunu söyleme. Bak ben sana ne yapıyorum. Hepsini bir bir abine anlatacağım. O nasılsa sorar sana hesabını.
Neyi anlatacaksın bana?
Gel Ferhat'ım gel. Bu kız benim canımı çok yaktı. Çok üzdü beni çok. Hepsini anlatacağım ama burada durmayalım. Burada durmayalım, sinirim atıyor. Gel dışarıda anlatayım.
Neyin var Gülsüm, iyi misin sen?
İyiyim abi.
Gel. Ne oluyor?
Sorma. Eve doktor geldi. Gülsüm depresyona girmiş. Öyle dedi yani. Duygusal açlıktan yiyormuş habire. Yani kısacası bunalımdaymış.
Ne diyor peki? Bir şey demiyor mu?
Bir şey olup bittiği yok canım. Sen de biliyorsun. Çocukluğundan beri bunu mutlu etmek mümkün mü? Yetinmiyor, yetinmiyor. Benim buna bir meşgale bulmam şart. Okul bitti, böyle boşluğa düştü bu. Ben diyorum ki bunu alayım yurt dışına, böyle dil okuluna falan yazdırayım. Tabii ben de gideceğim başında. Ne diyorsun? İyi fikir değil mi?
Kime aşıksın? Söyle bakayım bana, kime aşıksın?
Abi.
Başlatma kız abinden.
Deli deli konuşma Ferhat. Sen kardeşini tanımıyor musun? Gülsüm aşk meşk nedir nereden bilsin? Çok küçük daha o, yok öyle bir şey.
Bana bak, bunun altından bir şey çıksın sorarım hesabını sana. Bunca yıl hiçbir şeyinizi eksik etmedim. Sizin için yapmadığım şey kalmadı. Yediğin önünde yemediğin ardından. Söyle bakayım şimdi bana, ne oldu?
Vallahi yok bir şey abi, sen yanlış anladın. Bir şey yok.
Sakın beni utandırma. Gebertirim seni.
Bunlar daha başlangıç. Bir de gebe olduğunu öğrenirse sen o zaman görürsün olacakları.
Yeter ya, yeter. Öyle karnını doyurmakla, yediğin önünde yemediğin arkanda demekle abi olunmuyor. Bir gün ya, bir gün yanımızda olsaydı, bir gün yanımızda dursaydı, saçımızı okşasaydı, sevseydi bizi.
Gebertirim kız seni. Gebertirim, saçını başını yolarım senin.
Ferhat senin atan. Sen onun ne önünden ne ardından konuşamazsın. Anladın mı beni?
Anladın mı?
Abin olmasaydı açtın sen aç. Nankör.